Koliler burada. Merak etmeyin, ben gelir hallederim.
Tamam, olur.
Erken gelirseniz iyi olur.
Tabii ki.
Bu adam da kim, benden neyi saklıyorlar?
Sivas Acil Çağrı Merkezi, acil durumunuz nedir?
Alo, annem babam gizli bir şeyler yapıyorlar. Ben korkuyorum. Bir de yabancı bir adam var, daha önce hiç görmedim.
Tamam canım, sen sakin ol. Kaç yaşındasın sen?
12 yaşındayım.
Adın ne?
Elif.
Elif, tamam, sakin ol. Korkmana gerek yok. Ben şimdi seni emniyet ekibine yönlendireceğim. Telefonunu kapatma, tamam mı?
Tamam.
Emniyet. Elif sakin ol kızım. Korkma, tamam mı?
Tamam.
Sen de artık bizden birisin. Teşkilat mensubusun. Bana odada kim var anlatabilir misin?
Anlaşıldı merkez. Olay yerine yakın intikal ediyor. Tamam.
Hayırdır memur bey, buyurun.
Bir ihbar aldık. Elif sizin kızınız mı?
Evet, Elif bizim kızımız. Ne oldu ki?
Kızınız bir ihbarda bulundu. Annem babam gizli saklı bir şeyler yapıyor, çok korkuyorum dedi. Müsaitse biz bir Elif'i görebilir miyiz?
Ben anladım galiba memur bey. Anlatayım size.
Anlaştığımız gibi yarın görüşmek üzere.
Çok teşekkür ederiz.
Size zahmet verdik, sağ olun.
Görevimiz. Elif, operasyon bu akşam saat 8'de. Operasyon saatine kadar odandan çıkma. Yemeğini ye, kimseye bir şey belli etme, tamam mı?
Tamam.
Bunun içerisinde kıyafetlerim var. Sen artık emniyet mensubusun, unuttun mu?
Unutmadım tabii.
Hadi şimdi içeri gir. Derslerini çalış, tekrarlarını yap. Kimseye bir şey belli etme. Operasyon saat tam 8'de, sakın unutma.
Tamam.
Elif operasyonu başlasın.
Efendim benim işim bitti. Kızımızın doğum günü kutlu olsun.
Çok teşekkür ederim. Elinize sağlık. Buyurun ben sizi geçireyim.
Evet, hazır mıyız? 3, 2, 1.
Yat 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 yat.
Kızım ne yatması? Daha doğum gününü kutlayacağız.
Baba ya, ödüm koptu anne ya.
Kızım başka ne olabilir ki?
Çok teşekkür ederim. Söz veriyorum, ben de büyüyünce sizin gibi bir polis olacağım.
İnşallah kuzum. Eğer iyi bir polis olmak istiyorsan derslerine çok çalışmalısın. Erken uyuyup erken uyanmalısın. Spor yapmalısın. Anne babanın sözünden çıkmamalısın. Ayrıca bugün bizi araman çok güzel. Ne zaman ihtiyacın olursa bizi arayabilirsin. Tamam mı?
Tamam.
Devletimiz ve biz bunun için varız. Her şey sizin güvenliğiniz ve huzurunuz için.
İyi ki varsınız.
Efendim anne? İyiyim. İşe gideceğim birazdan. Ben de sizi çok özledim.